Merhaba arkadaşlar, bugün Dubai çikolatasını açacağız. Hatırlıyorsunuz, Eymen'le beraber açmıştık. Ama bu ikisinden de daha güzel. Bu arada bu çizgileri olması yalan değil diye biliyorum. Açacağız, bakacağız bakalım. Yani Türkiye'deki en kalitelilerden biriymiş. Arkasında şöyle premium yazıyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Açalım. Altın mı? Kullanıyorum, çok güzel. Markası da bu. Siz de alabilirsiniz. Dur bir saniye. Açamıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Nerede olabilir ki? İnşallah kokusunu şu anda siz de gördünüz. Kocaman bir şey. Arkası gözüktü bile. En son yediğimiz iki Dubai çikolatasından da daha güzel. Tursam kırıldı arkadaşlar. Çıkartayım. Bakın, çizgileri var. İçinde daha var. Ve içinde de daha var. Ama ben şimdilik buna bakacağım. Bunu da öbür videolarda yiyebilirim. Arkadaşlarımla beraber. Şimdi yiyorum.
Arkadaşlar nefis. İç şöyle. Nefis güzel. Sesi çıkıyor, bayağı çıkıyor. Kameraya getireyim. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın.